Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız süperim, çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Büyük Arena oynayacağız. Üçüncü Büyük Arenamız olacak bu, Grand Arenamız olacak. E, bu hafta olmasını beklemiyordum aslında. Hemen ardından geldi. Ben de şaşırdım. E, üçüncü Grand Arenamız olacak. Şöyle bağış istemiştim loncadan, onları toplayayım. Bakalım kimlerle eşleştik, grubumuz nasıl, bizden yine çok fazla mı güçleri yoksa daha mı bize yakın rakipler var? Hemen kontrol edelim. Bu arada önceki videoda, yani ikinci Grand Arena'nın son turunda e, maalesef biz beşinci olduk. E, dördüncü iki ve dört aralığındaki rakipler e, iki almıştı sanırım, iki galibiyet almışlardı. E, ben beşte kaldığım için ne yazık ki bir alt klasmandan ödül aldım. Ama önemli değil. Önümüzde daha birçok Grand Arena var. Onlar da daha iyisini alırız diye düşünüyorum. Şimdi önce Talzos ya da Talkos, nasıl okunuyor bilmiyorum. Valkoran diye biriyle karşılaşmışız. Ama ondan önce gelin grubumuza bakalım kimler var. Şöyle üç nokta dokuz milyonluk sağlam bir rakip. Bununla karşılaşmayı istemiyorum. Bayağı rölikli mörikli bir sürü karakteri var her zamanki gibi. Katurt diye birisi var ikinci sırada. iki nokta altı milyon. Yani bu biraz daha diğerine göre kabul edilebilir diyelim. Starscream var. E, bu ismi League of Legends oynayanlar biliyordur, tanıdıktır onlara. Evet, bir nokta sekiz milyon gitgide düşüyor. <laughs> Bu bizim için güzel bir şey. Evet, şimdi kendi rakibimize geldik. iki nokta üç. Evet, bu da biraz yine sağlam. Şöyle kendi rakibimiz olduğu için biraz daha detaylı bakalım. Evet, burada bir Relikli Vader'ı var. Aslında Relic olarak benimle aynı durumda. Tek Relikli karakteri var. Ama on ikinci seviye çok fazla karakteri var. Donanım seviyesi on iki olan ve burada Omikron'lu bir Qui-Gon'u var. Bu da sıkıntı çıkarır bize. Bakalım. Şöyle Ezebe nickli kişiyi kontrol edelim. bir nokta yedi. Mesela bu denk gelirse bakayım. İki tane rölikli, o üç tane rölikli karakteri var. Bu da sağlanmış gerçi. Bu da sıkıntı çıkarabilir bize. Çünkü C üç P O'yu da açmış. Şu Kumandan Luke Skywalker takımı çok iyi. Benim de yapmak istediğim takım bu aslında. Onun dışında şöyle bir buçuk milyonluk birisi var. Tek bir gemisi var. Ve, e, Relic yedi Vader, Relic beşte Revan'ı var. Aslında bunun çok karakteri yok. Yani öyle güçlü göründüğüne bakmayın. Zaten bir buçuk milyon çok da güçlü değil. Ve son olarak burada iki nokta üç milyonluk bir klon takımı var. Ama liderliği yok. Yani lidere muhtemelen kimi koymuştu, hatta bakalım şuradan. Lider olarak Rex'i kullanıyor. E, bu takım Shakti ya da, e, Gus olmadan, yani General Anakin Skywalker olmadan çok çalışmıyor diyebilirim ama yine Relic olduğu için belki birazcık çalışabilir.
Evet, eşleştiğimiz rakipler bu şekilde. Biz şimdi bugünkü rakibimizin tahtasına neler koyduğuna bakalım, savunmasına. Ve öncelikle rakibimiz bizi komple temizlemiş. Kötü bir haber. Şu görüntüyle karşılaşmak beni hep üzüyor. <laughs> Girdiğimde böyle bütün tahtamın temizlenmiş olması beni üzüyor. Şimdi burada bir Geonosis takımı var. Çok güçlü değil. Ama yine Genosis'ler biliyorsunuz sinir bozucu bir takım. Tamam. Aşağıda Omikronlu Qui-Gon var. Ve arkasında ne var bilmiyoruz. Ee, ben şimdi şöyle düşünüyorum. Üst taraf biliyorsunuz Genosis'ler çok e, başa bela açan karakterler ama risk alıp buraya sadece Vader'la girmedik mi peki? Yani çünkü benim takımım zaten Vader olmadan da biliyorsunuz hani güçlü karakterler var. Ya Vader burayı tek başına temizleyebilir mi sizce? Bu riski almak aslında bayağı e, beni geride düşürebilir, çok ileride götürebilir. Çünkü rakibim beni halihazırda temizlemiş zaten. Ya Vader burayı alırsa çünkü direkt İmparatorluk takımım bir kişi eksik olsa bile yine dört tane güçlü üyesi olan bir takım kalacak. Vader burayı alırsa bayağı avantajlı olurum. Ben denemek istiyorum bunu. Yani Vader'ın liderlik özelliği henüz Zeta'sı açılmamış olsa da ben deneyeceğim burayı. Acaba yanına Thrawn'u falan koysam mı? Şu anda biraz da heyecanlandım. Ben deneyeceğim ya. Ben tek başına deneyeceğim. Ben Vader'ıma inanıyorum. Ona boşu boşuna Relic beş yapmadığıma inanıyorum. Şimdi önce bunu atacağım. Keşke bunu atmasaydım. Keşke şeyi bastıktan sonra atsaydım. Ah, evet. Kendi elimle verdim burayı bu arada. Keşke özelliğini basarak o bütün herkese vurmamı sağlayan yeteneğini açarak da alsaydım. Burayı kendi kendime bu şekilde yaptım. Bu benim hatam tamamen. Yapacak bir şey yok. Böyle dalacağım şimdi. Keşke o yeteneğe basarak atsaydım ama e, öyle yapmama nedenimi de açıklayayım. Hepsine vurduğum zaman tur metre kazanıyorum ya. Bir ekstra round kullanmak için aslında öyle yaptım ama çok da mantıklı olmadı. Evet. E, bu tamamen benim hatam. Onu söyleyeyim. Yani kesinlikle benim hatam. Çok daha iyi oynayabilirdim orayı. Birazcık rakibimi hafife aldım aslında. Maalesef.
Evet. Ya burada Bastila Shan da öldüğü için zaten buraya çok bir şey yapamayacaktım. Maalesef burası gitti. Evet. Burası yenilgiyle sonuçlandı ve tamamen benim acemiliğim yüzünden oldu. Açgözlü davrandım. E, tamam, burayı zaten alamaz Palpatine tek başına. O yüzden otomatiği alacağım ki çabucak yensin beni. Yani en azından alt tarafa dalıp alt tarafta ne varmış ona bakacağım. <laughs> Genosislilerle. Ama gemilerini göremeyeceğim çünkü takımım kalmadı, buraya gelecek. O güzel. beş tane Zeta geldi. Buraya yapacak bir şey yok maalesef. Burası bana yazdı. Tamam, buraya girelim. Şimdi ben buraya normalde Geonosis takımıyla dalacaktım. Aslında planım şuydu. Burayı Genosis'le almak, üst tarafı sadece Vader'la almak. Böyle arkadaki takımı görebilmek de buranın arkasındaki takımı. Çünkü güçlüyse eğer ödül avcılarıyla alamazdım ben orayı. Ah, evet. Şimdi Qui-Gon'un Omicron'u da çok güçlü bir Omicron aslında. Ne yazık ki. Burada aslında hepsinin tek tek yeteneğini kapatsam çok tatlı olur. Tamam. Şöyle Ahsoka'nın da yeteneğini kapatmaya çalışalım. Tamam, onu da kapattık. Yalnız Barriss'in yeteneği geri geldi. Galiba Qui-Gon aktifken bunların hiçbiri yenilemiyor, öyle hatırlıyorum. O yüzden şu Qui-Gon'u evet tekledim. Çok güzel. Ama tekrar öngörü geldi bunlara. Hiç hoş değil. Şimdi burada en tehlikelilerinden en az tehlikelerine göre dalmam gerekiyor. Ee, burada o yüzden Mace Windu'ya dalacağım. Çünkü Mace Windu çok değişik hasarlar çıkartabiliyor. Her ne kadar tank olsa da evet. Aynı şekilde Ezra'da bakın. Hepsi şu anda fena bir şekilde bufflandı. Şöyle almaya çalışacağım Mace Windu'yu. Buff'larını da temizlik. Tamam, Mace Windu'yu da aldım. Şöyle yapacağım. Çünkü yine öngörüsü var üzerinde. Tamam, Ahsoka'yı da aldık. Ezra'yı da alacağız burada. Geriye bir tek Barriss Offee kaldı. O da zaten destek olduğu için çok bir şey yapamaz. Evet, burayı aldık. Bakalım arkasında ne varmış. Ee, üst tarafa yaptığımız hatanın karşılığını alabiliyor muyuz? Oo. Hmm.
Yani tahminlerimde haklı çıktım. E, direkt savunmaya İmparatorluk takımı koymuş. Ve buraya aslında şöyle söyleyeyim. Önce bir Vader'ın hızına bakmam gerekiyor. Rakip Vader'ın hızına. yüz elli altı. Bir de Palpatine'in hızına bakmam lazım. yüz otuz dokuz. Yani sağlam takım varmış aslında ama şöyle söyleyeyim. Hız çubukları çok düşük. Yani ben burayı bunları hiç sersemlemeden çıkartmadan, standdan çıkartmadan keserdim. Maalesef ama gemilerini de göremeyeceğim. Yani dalsam mı buraya? Yok, zaten üstteki takım alabilecek takımım kalmadı. Burayı da ödül avcılarıyla alamam ama yine bir deneyeyim bakayım. Ödül avcılarının gücünü bir göreyim. Ne alemdeler diye. Onlar da çok güçlü değil de işte. İdare ediyorlar. Ama bu savaşı belki kazanabilirdim. Üst tarafı eğer Vader'la alsaydım alt tarafı kesinlikle kalan imparatorluk üyelerimle alırdım. Çünkü hız çubukları benimkilerden çok daha düşük. Öyle söyleyeyim yani. Hmm, kötü oldu bu. Direkt Taunt'un temiz. Üh. Ne yaptı o ya? TIE Fighter pilotu. Bütün lobi, bütün grup tek yedi. Tamam. Yani dediğim gibi ben eğer doğru oynasaydım üst tarafı burayı da alabileceğimi düşünüyordum. Gemilerin alemde bilmiyorum. Bir gemilerini kontrol edeceğim. Amiral Thrawn'u vardı. Ee, lider gemi olarak. Capital Ship olarak. Onun dışında yani gemileri de öyle aman aman güçlü değil aslında. Onu söyleyeyim. Bence ben gemilerde alırdım onu. Ama sekiz yüz elli puan aşar mıydım onu bilmiyorum açıkçası. Belki beni undersize'layarak kesti çünkü ondan emin değilim. Çünkü rakibimiz bize bakalım. Aynen sekiz yüz elli puan alarak yenmiş bizi. Evet, ilk tur bu şekildeydi. Üçüncü Grand Arena'mızın ilk turu. Maalesef benim acemice bir hatam yüzünden alamadık. Ama önümüzdeki Grand Arena turlarına bakacağız. Ee, belki orada biraz daha rakiplerimiz bize yakın olursa, yine bu rakip de bizden güçlü bir rakipti sonuçta. Hani her ne kadar alma ihtimalim olsa da güçlü bir rakipti. Biraz daha bize yakın güçlü olan rakipler olursa daha iyi olur bizim için. Daha kolay alırız rakiplerimizi. Evet arkadaşlar, üçüncü Grand Arena'mızın ilk turu bu şekildeydi. Ee, videolarımdan keyif alıyorsanız lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanala abone de olabilirsiniz aynı şekilde. Bildirim çanını açabilirsiniz videolarımdan haberdar olmak için. Önümüzdeki video Grand Arena'nın ikinci turu olacak. Kiminle eşleştiğimizi göreceğiz. Rakibimizin gücüne bakacağız ve yine yenmeye çalışacağız. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Esenlikle kalın.